Uzman öğreticimiz Eda Hocam'la beraberim. Eda Hocam, bugünkü konumuz davranış problemleri. Kurumda da sıklıkça rastladığımız ailelerden de bize gelen sorular var.
Hı hı.
Davranış problemleri nelerdir? Hangi durumda gerçekten bir davranış problemi olarak değerlendirebiliriz?
Evet hocam, davranış problemleri öncelikle zaten dediğim gibi çocuk ortama girdiğinde kendini rahatça belli edebilen davranışlardır. E bunlar vurma, kırma, işte hakaret, özellikle sosyal ve fiziksel olarak da ayrılabilir davranış problemleri. Dediğim gibi tükürmeden, vurmadan, kırmadan, inatlaşmadan, kızgınlık, öfke patlamaları, birçok konuyu biz davranış problemi olarak ele alabiliriz aslında. Ve bunlar zaten kendini dediğim gibi belli eder.
Belli ederler. Yani artı bunlar da çocukların davranış problemleri de çocukları çevresini de etkiliyor.
Tabii ki, tabii ki hocam.
Yaşamını da etkiliyor.
Aynen öyle. Özellikle okul çağı olsun, öncesi olsun. Şimdi öncesi için bir park yaşantısı vardır çocuklarda. Sonrası için de bir okul hayatı. E, tabii bunlar, e, çevreye girdikçe, artık akranlarıyla buluştukça bu davranış problemleri çocukları diğerlerinden soyutlar ister istemez. Çünkü çocuklar arkadaşlık kurmak zaten zor olur davranış problemi olan bir çocukta. Arkadaşlığa karşı gelir. E, özellikle bundan kaynaklı sosyal çevreleri, aile ilişkileri, yetişkinlik çağına daha yaklaştıkça veya dediğim gibi kendi psikolojik olarak zaten durumları olumsuz yönde etkilenir. Davranış problemleri düzelmediği şartıyla.
Peki siz bu konularda hani size başvuruyor aileler, bizlere geliyorlar.
Hı hı.
Sizler de bu konularda bir pekiştirme uyguluyorsunuz, olumlu olumsuz pekiştirme.
Hı hı. Hı hı.
Bu olumlu, olumsuz pekiştirmeler nasıl uygulanıyor? Kısaca bir bahseder misiniz?
Tabii hocam, yani olumlu olumsuz pekiştirmeler aslında biraz daha ailelerin bilgilenmesi gereken bir konu. Çünkü özellikle mesela küçüklük çağında, e, vardır ya mesela böyle küfür eden üç yaşındaki bir çocuk ailesi tarafından çok gülünür mesela. O nereden öğrendi küfürü? Ya da mesela örnek veriyorum daha başka yaptığı davranış problemleri fiziksel olabilir bunlar. Yani hep gülünür onlara. Çünkü tatlı gelir ailelerin gözüne, fakat tatlı bir durum değil maalesef. Çünkü önünü almazsak tatlı bir durum olmaz bu. E ondan kaynaklı burada olumsuz pekiştirme dediğim kısım aslında biraz daha aileye ve dışarıdaki çevreye dayalı. Yani biz hep istiyoruz ki lütfen çocuk davranış problemi olarak adlandırdığımız davranış uygulandığında tepki vermeyin. Gülmeyin, alkışlamayın veya olumlu güzel şeyler söylemeyin.
Sosyal medyada birçok video var. Bu konuda karşımıza çıkıyor bu olumsuz pekiştirmeler, değil mi hocam?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki hocam, işte hep bir alkışlanır mesela çocuk. Yani mesela gider babasına annesine vurur, işte babası gülmeye başlar. Ya da örnek veriyorum parkta bir arkadaşını iter, aa oğlum niye öyle yaptın der. Ama yani bu üslup bize göre de olmaması gereken bir üslup yani.
Hı hı.
O yüzden olumsuz pekiştirme dediğim, şöyle özetleyecek olursam, olumsuz pekiştirme çocuğun da yaptığı o davranışa, olumsuz davranışa, e, olumlu bir şekilde gitmek.
Peki hocam derslerde bu davranışa müdahale yöntemimiz nasıl oluyor?
Şimdi hocam ben burada biraz inatlaşmayı örnek veriyorum, baz alalım bu konuda. Çocuk çok inat, derse girdi ve kesinlikle benimle bir işbirliği kurmuyor.
Şimdi öncelikle çocuğun olumsuz davranış problemini görmezden gelmek ilk etapta bir çözüm değil. Tabii ki yani hani görmezden gelmemiz gerekiyor, üstüne gitmememiz gerekiyor. Fakat görmezden gelmek aslında o davranışı belli bir derecede söndürür. Biz bunu olumluya çevirmeye çalışıyoruz. Bizim için önemli olan olumsuz davranışı olumluya çevirebilmek.
Hı hı.
Ve ondan kaynaklı derslerimizde mesela kırk dakikalık bir ders sürecimiz var bizim. İnatlaşan bir çocuk var. Bir oyuncağı çok istedi ve kesinlikle derse katılım göstermiyor. Evet, o oyuncağı ben kesinlikle hayatımızdan çıkarmıyorum. Sınıftan da çıkarmıyorum. Çünkü benim amacım çocuktan o oyuncak oyuncağı silmek değil. O oyuncak sınıftayken derse adaptesini sağlamak. O yüzden oyuncak kesinlikle o sınıfta kalması gereken bir materyal.
Hı hı.
Bu nasıl oluyor? Öncelikle dediğim gibi bir ders süremiz var. iki dakika ders yapıyorsak ki çocuğun burada dikkat süresi çok önemli.
Evet.
Çocuk beş dakika benimle dikkat kurabiliyorsa beş dakikanın sonunda mutlaka oyuncak kazanır. Çocuktan çocuğa yine değişir. Ya beş saniye ya on saniye ama ben verdiğim için o oyuncakla oynar. Şimdi burada o otoriteyi alabilmek çok önemli. Evet, sen şu an bu oyuncağı istiyorsun, alabilirsin çünkü ben izin verdim. Çocuk farkındalığa varması lazım. Bu zamanla tabii ki gitgide o süre kısalta kısalta, yani düşüre düşüre o süreyi. En sonunda bakıyoruz ki zaten o davranış problemi ortadan kalkıyor. Yani şöyle yine özetleyecek olursam, bizim amacımız çocuktaki davranış problemini ya da bir nesneye olan davranışını veya bir kişiye olan olumsuz davranışını tamamen ortadan kaldırmak değil, dediğim gibi bunu yavaş yavaş silikleştirmek. Çünkü çocuklarda davranış problemleri bir sabah uyandıklarında meydana gelen bir şey değil. Belli ki bir altyapı var bunda. Bu sebeple zaten bunu zamana yaydığımızda alttaki altyapıyı da bulduğumuzda birçok davranış probleminin önüne geçmiş oluyoruz zaten.
Evet. Bu konuda aileyle tabii işbirliği çok önemli.
Hı hı.
Ailelerde birçok ödeviniz oluyor. Evde yapması gereken veya çevresinde uygulaması gereken şeyleri söylüyorsunuz.
Tabii.
Bu aileyle işbirliği nasıl kurulmalı peki hocam?
Hı hı. Evet, aileyle işbirliği hocam. Daha öncesinde de yani bir, biraz önce söylediğim gibi de çocuklarla bizim e, net olarak çizgimizi koyduğumuz yerlerde ailenin benimle aynı çizgiyi koyması bizim için çok önemli. Çünkü benim burada hayır dediğim bir şey aile evet derse ya da benim burada görmezden geldiğim bir şey aile görür ve tepki verirse vesaire vesaire durumlarda e, biz bir ortaklık sağlayamayız. O yüzden dediğim gibi ders dışında özellikle biz aileyle konuşuyoruz, videoları istiyoruz. Çocuk bunu hangi zamanlarda yapıyor, ne zaman yapıyor, davranışınız nasıl? Biz ders içinde bazı videolar gönderiyoruz ki bir ortak birlik oluşsun aramızda aileyle. Bu şekilde ilerliyor aslında. Yani sınırlarımız ortak olmalı, çizgilerimiz ortak olmalı. Aileden, ailelerden bizim istediğimiz şey bu. Biz hayır diyorsak lütfen onlar da hayır desin.
Evet. Ama birçok aile çocuklarındaki davranış problemini de galiba kabul etmiyor. Yani bu konuda ailelere bir öneriniz var mı veya bu konuda ailelere ne söyleyebiliriz hocam?
Bu bizim başımıza da geliyor aslında. Hocam öyle bir şey yok. İşte aslında hocam öyle değil de işte gördü şımardı. Yani bir ailelerimizin bir lafı vardır. Hocam işte görünce şımarıyor. Evet, çok normal. Çoğu çocuk zaten şu an dönemimizden de kaynaklı bazen yalnız büyüyor, televizyon, tabletle büyüyor. Zaten çocuklar da sosyallik gelişmediği için hep böyle bir üstlerine düşme durumu söz konusu şu anki çocuklarımızda. Ondan kaynaklı ailelerimizin de konduramadığı durumlar var. Ama biz onlara şöyle söylüyoruz. Tabii ki tatlı bir dille her zaman böyle olur zaten.
Göremezsek şu an davranış problemini ileride çok daha büyük şeyler görmek zorunda kalırız. Biz bu zorundalığın önüne geçmek istiyoruz diyoruz ve orada bir tatlı iletişim kuruyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Elinize, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.